Kayıtta mıyız? Tamam. Evet sevgili Diren Sanat takipçileri, bu yıl 38. Genç Günler bütün hızıyla devam ediyor ve dünya için barış temasıyla birbirinden farklı 70 tane oyun var yaklaşık. Atölyeler, söyleşiler devam ediyor. Biz de bunun organizatörü Şehir Tiyatro Genel Sanat Yönetmen Yardımcısı Can Başak'la birlikteyiz. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Çok yoğun bir çalışma içerisindesiniz. Programınız çok yoğun. Genç Günler'in 38.si gerçekleşiyor bu yıl.
Evet.
Biraz böyle bu sürecin hazırlanmasından bahseder misiniz? Oyunlar nasıl seçildi, ekipler nasıl oluşturuldu, neler var?
Bir önceki Gençlik Günleri biter bitmez aslında hazırlıklar başlıyor diyebiliriz. Biliyorsunuz Gençlik Günleri, yani Genç Günler, eskiden Gençlik Günleriydi, hala dilim oraya kaçıyor. Genç Günler üniversitede tiyatro yapan insanlara, tiyatro kulüplerine ve konservatuvarlara zaten açık. O yüzden çok da oyun seçmek gibi bir şeyimiz yok. Yani başvuruları olabildiğince kabul etmeye çalışıyoruz. Şartlar uyuştuğu sürece ki hani bu fiziki şartlar olabiliyor, sahne şartları olabiliyor, takvim olabiliyor program yapım aşamasında.
Oyunları seçerken mesela bu seneki temaya göre mi seçiyorsunuz?
Bazen oralarda sorun yaşanabiliyor.
Diyelim barış teması, ona göre mi bakıyorsunuz?
Hayır, hayır. Şimdi burada 74 tane oyun var toplamda.
Evet.
Yok, o bizim temamız, bizim seçtiğimiz bir tema, vurgulamak istediğimiz bir konu. Çünkü hani sağımızda, solumuzda, her tarafta ciddi bir vahşet var, savaş var. Ve ne yazık ki bu savaş bir süre sonra sadece televizyonda şöyle bir ara geçerken baktığımız ve hay Allah ya tüh dediğimiz bir şeye dönüşüyor. O insanların neler yaşadığını anlamakta biraz güçlük çekiyoruz.
Bir nevi dünyaya da bir dikkat çekmek amacıyla bir tema oluşturdunuz.
Çünkü bu kadar iletişimin güçlü olması da bazen bazı şeyleri çabuk kanıksamamıza da yol açıyor.
Evet. Gündem çabuk değişiyor, çabuk unutabiliyoruz.
Gündem o kadar hızlı değişir bir hale geldi ki hatırlayın Ukrayna-Rusya savaşı ilk çıktığında yarattığı duyguyu şu anda gündemimizde bile değil.
Evet.
Halbuki o savaş devam ediyor ve orada insanlar ölüyor.
Şimdi aynı şekilde Filistin Savaşı öyle.
Aynı şekilde Filistin'de de orayı da kanıksamaya başladık ne yazık ki. Biraz evet devam ediyor. Alışmayalım bu duruma diyen bir duruş o.
Onun dışında üniversitelerin tiyatro kolları, tabii ki konservatuvarlar, onlar bizim daimi konuklarımız. Buradalar. Dediğim gibi biz öyle bir eleme, seçme, temaya uygunluk gibi kriterler aramıyoruz. Zaten hazırlayan insanlar da yetişkin üniversite öğrencileri oldukları için herhangi bir sorunumuz yok.
Peki oyunların tekstine mi bakıyorsunuz yoksa bir ön seçici kurul var mı? Oyunları izleyip seçip bu günlere davet...
Hayır, hayır. Oyunları da izlemiyoruz. Biz
Ha, tamam. Şimdi şehir tiyatrolarının genç oyuncuları tarafından da yeni oyunlar sahnelendi. Sırf 38. Genç Günler'de sahnelenmek üzere.
Evet. Yani bu zaten bizim geleneğimizde olan bir şey. Genç Günlere şehir tiyatrosunun kendi içinden de ekipler, küçük küçük ekipler kurup oyun hazırlarlar. Ama bu sene bu sayı bir hayli arttı, 6'ya çıktı ve nitelik olarak da bizi mutlu eden bir seviyeye ulaştı. O yüzden çok mutluyuz. Bizim gençliğimizde hissettiğimiz ruhu yine hissettik seneler sonra.
Evet.
O yüzden de çok mutlu olduk ve bazılarını da repertuara alabiliriz. Bu da genç günlerin bize bir armağanı oldu.
O bizim gençliğimizdeki eski ruhu yeniden yakalamış olduk. O oyundan oyuna koşardık.
Yani yeni nesilde de o ruhu hissetmek çok hoşumuza gitti.
Gençlerin o yaratıcılığı.
Çünkü o ruh biraz uzaklaşmaya başlamıştı kurumdan.
Evet.
O ruhun tekrar geri geldiğini görmek bizi çok mutlu etti.
Peki bu artık festival mi diyelim, Genç Günlerin sonucunda bir ödül töreni olacak mı? Böyle bir seçimler sonucunda hani böyle bir oluyor ya genelde festivallerde.
Hayır, bu bir yarışma değil. Bu bir yarışma değil. Bu bir buluşma. Hatta biz bunu şeyde bile tartıştık. Biz liseler arası şenliğimizi, festivalimizi de bu sene gerçekleştireceğiz Gençlik Günleri'nin hemen ardından.
Tiyatro, evet.
Pandemi dolayısıyla ara vermek zorunda kalmıştık. Orada da bir yarışma geleneği var. Biz onu da bu sene yapmak istemedik. Yani yarıştırmak istemedik liseli gençlerimizi.
Kimseyi küskün ayırmayalım dediniz.
Evet. Hatta çok tartışıldı grup içinde. Bazıları bunun yapılması gerektiğini, çocukları bunun motive ettiğini savundu. Bazıları ya yarışmayalım, hani tanışsınlar, görüşsünler. Bu coşku onların motivasyonu olsun.
<laughs> Kaynaşsınlar kendi aralarında.
Burada da öyle bir enerji var. Yani katılan ekiplerin heyecanı, onu ağırlayan bizim arkadaşlarımızın heyecanı, onu görüyorum ve çok mutluyum o anlamda.
Bir de bu genç günlerde özellikle söyleşi kısmı var, atölyeler var. İşte çok tecrübeli, duayen isimlerle gençleri bir araya getirdiniz. İşte gençler onların bilgisinden, tecrübesinden istifade etti. İşte Müjdat Gezen geldi, Okan Bayülgen geldi, Meltem Cumbu'nun söyleşisi vardı. Başka isim atölyesi vardı.
Atölyesi vardı.
Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz sizce?
Yani bunların gençler için çok iyi fırsatlar olduğunu düşünüyorum. Yani Meltem Cumbul olsun, diğer atölye yapan arkadaşlarımız olsun, Murat Daltaban. Şimdi isim saymak istemiyorum.
Murat Daltaban, evet, isimleri tabii sayınca eksiklik oluyor tabii.
Unuturum, Yelda Baskın olsun. Hani bunlar değerli isimler ve öyle her dakika atölye yapmıyorlar.
Doğru. Evet.
O yüzden ilgi de büyük oldu zaten. Bu tür olanakları sağlamak, bu tür buluşmalara zemin hazırlamak zaten bizim görevimiz.
Evet.
Ve bunu da yaptığımız için de mutluyuz. Yani insanları birebir söyleşi ortamı sağlamak, özgürce burada gelip yıllarca ekrandan takip ettikleri insanlarla ya da sahneden takip ettikleri insanlarla birebir ilişki kurma fırsatı vermek onlara.
Evet.
Bu genç günlerin geleneğinde bu var zaten.
Evet, ben de şimdi söyleşilerin birçoğuna katıldım. Gençlerin özellikle hani söyleşiye katılan sanatçılara hani sorduğu sorular, çünkü gençler de bir çıkış içerisindeler. Kendilerini ifade etme ve bir yol alma peşindeler ve hep sordukları şey işte bize ne önerirsiniz? Oyunculuk olarak ne önerirsiniz? İşte ne bileyim dramaturgsa dramaturg alanda ne önerirsiniz? Ben de Can Başak olarak size tecrübeli ve ödüllü bir oyuncusunuz. Siz ne önerirsiniz? Son soru olarak da bunu soruyorum.
Şimdi siz bunu anlatırken şey aklıma geldi.
<laughs>
Bizim gençliğimizde pek de tavsiye istemezdi gençler. Daha çok hesap sorarlardı.
Ha, bu da ilginç. Evet.
İnsanlara kendi fikirlerini savunurlardı, tartışırlardı, daha ateşli geçerdi. Şimdi böyle biraz daha öğüt ister, bize yol gösterin diyen bir tavır var.
Yol gösterin.
Bu
Birikiminizin üstüne ekleyerek gidelim.
beni biraz hüzünlendiriyor aslında.
Hüzünlendirdi mi?
Şu anlamda hüzünlendiriyor. Galiba biraz daha sıkışmış bir duygudalar gençler.
Ha, evet.
Daha çıkış görmekte ve gelecekleriyle ilgili bizden daha kaygılılar.
Kendi çıkışlarını çizememişler.
Sanki onu gözlüyorum.
Evet.
Yani biz daha fütursuzduk, daha geleceğimizden emindik, daha rahatmışız sanki. Tabii ki değildik yani sonuçta gençtik, ergendik, kaygılarımız vardı ama şimdiki neslin kaygıları, yükü biraz daha bizden ağır sanki. Yani gerek ekonomik koşullar, gerek siyasi koşullar onları böyle biraz sıkıştırmış gibi sanki. O yüzden de böyle bir yardım ister, öğüt ister haldeler. Sanki biraz daha böyle
Çünkü biz de mesela diyoruz ya bazen hani genç sevdiğin hayalinin peşinde git, sevdiğin işi yap, işte istiyorsan başarırsın. Ama ortam koşullarının hani üst yönetim şeklinin falan da gençlere o fırsatı, o imkanı verebiliyor olması lazım ki o orada gidebilsin. Yani şimdi tiyatro yapmak istiyor ama tiyatro sahneleri sınırlıysa ya da gazetecilik yapmak istiyor, çalışabileceği gazeteler sınırlıysa o nasıl kendi istediği alanda başarılı olabilir?
yani ekonomik koşullar bizim gençliğimizde biraz daha rahattı.
Bir ekonomik koşullar dediğiniz gibi yine.
Yani Evet, eski Türkiye'ydi ama <laughs> biraz daha rahattı.
Daha öngörebiliyorduk geleceğimizi diyebiliriz.
Tabii daha öngörülebilir, daha hesaplanabilir, daha kendini güvenli. Bu kadar büyük bir barınma sorunu yoktu. Şu anda ben hissediyorum bu barınma sorununu. 20 yaşında bir genç nasıl hissediyor acaba?
Tabii evet.
Yani evinde huzursuz bir 20 yaşında gencin artık ya ben ayrılayım hadi sizinle daha fazla kavga etmeyelim deme lüksünü elinden aldık bu çocukların.
Deme lüksü yok. Evet.
O yüzden de
<laughs> İyisi mi annemle babamla iyi geçiniyor. <laughs> Bari burada kalıyor gibi bir durum oluyor.
yani daha sıkışmış olduklarını görüyorum.
Evet.
O da bana hüzün veriyor ama hiç umutlarını kaybetmesinler. Her şey onların ellerinde, güçlü dursunlar. Yani ve biraz da fütursuz olsunlar yani. <laughs>
Evet, çok teşekkür.
Gençlik böyle bir şey sonuçta.
Evet, gençlik sonuçta bizi ileriye götürecek olan da o gençlerin o kanlı canlı yaratıcılıkları, çalışmaları.
<laughs> O ataklıklarını kaybetmesinler.
Dilerim bu genç günlerde tiyatromuza da bir ivme kazandırır. Güzel oyunları da mutlaka izlemeye devam edeceğiz.
Umuyorum, umuyorum.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Umuyorum genç günlerde tiyatro sevdasına kapılıp oyun yazmaya yeltenenler olur. Oyunculuğa gönlü kayanlar ve konservatuara girmek isteyenler olur. Umarım genç günlerde bir dans gösterisi izlediğinde ben dansçı olacağım diyenler olur. Biz insanlara bir özgürlük alanı sunuyoruz.
Evet, bir fırsat verilmiş oluyor.
Ufukları tabii ki açık bu çocukların. Yani internet var artık, yani her şeye ulaşıyorlar ama canlı canlı o insanlarla tanışmak, konuşmak, dokunmak, etmek o başka bir şey. Yani sahne performansı, biraz önce sevgili Okan Bayülgen de bunun altını çizdi. Yani sahne performansı hala gücünü koruyor. Yani o birlikte izleme duygusu, birlikte olma duygusu, kol kola izleme duygusu o başka bir şey.
Sahnedekiyle izleyen arasında birlikte yaratılan, evet.
O değişmez. Yani bin yıldır, binlerce yıldır böyle. O yüzden hayal kurmaktan vazgeçmesinler.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben